Arkadaşlar selamlar, merhabalar, ben Celal Hocanız, sizinle birlikte seksen günde A Y T Kimya kampımıza devam ediyoruz. Soru çözümü yapacağız arkadaşlar şimdi. En son bu hafta sizlerle birlikte ne işledik? Koligatif özellikler ve çözünürlük videomuzu izledik. Soru çözümümüze geçmeden önce diyoruz ki kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Etkileşim için olmazsa olmaz. Sizler için büyük bir emek veriyoruz biliyorsunuz. Çok söylüyoruz. Bıktınız biliyorum ama yeni gören arkadaşlarım için bir daha bir daha söylüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlarım. O zaman gelin bakalım soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuza geldiğimizde ne ile alakalı bir soru öğretmenim? Diyor ki bir molallik sodyum klorür çözeltisinin deniz seviyesinde donma ve kaynama noktaları arasındaki fark kaç santigrat derecedir diyor. Koligatif özelliklerden kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması ile alakalı bir soru. Kaynama noktasında nasıl düşünmemiz gerekiyordu? Şöyle diyorduk, aradaki fark delta T K diyelim. Hatta şöyle büyük T ile gösterelim bunu. Delta T K eşittir K K çarpı M çarpı I diyorduk. Buradaki I iyon sayısı, M molal derişim, K K'da kaynama noktası sabitiydi. Burada sıfır virgül elli iki vermiş su için. Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Bu ortama ne kadar iyon veriyor? Bakalım, sodyum klorür iyonik bir bileşikti. Sodyum bir A grubunda artı bir, klor eksi bir değerli kalıyordu. Ve sodyum artı artı klor eksi şeklinde ben bunu ortama iyonlaştırıyordum. Yani ortamda I eşittir iki, toplam iki tane iyon varmış. O zaman şöyle diyorum. Kaynama noktasını hesaplarken şöyle yapacağız. Delta T K eşittir K K kaynama noktası sabiti sıfır virgül elli iki. Molal derişim bir molalmiş. bir çarpı ortamdaki iyon sayısı da iki demiş olduk. O zaman delta T K buradan ne gelecek? bir virgül sıfır dört gelecek. Yani bu kadar yükselecekmiş. O zaman saf su yüz santigrat derecede bir atmosfer basınç altında kaynar. bir virgül sıfır dört santigrat derece yükselirse benim kaynama noktam yüz bir virgül sıfır dört santigrat derece olmuş olur. Donma noktasına baktığımızda ise donma noktası için şöyle yapalım. Diyoruz ki burada da delta T D eşittir donma noktası düşüyordu. O zaman eksi kullanacaktım. Yani K D çarpı M çarpı I diyoruz. Delta T D K D donma noktası sabiti bir virgül seksen altıymış. bir virgül seksen altı molal derişim bir. Ortamdaki iyon sayısı iki. O zaman delta T D eşittir eksi üç virgül yetmiş iki santigrat derece olacak. Yani bu kadar düşecekmiş. Saf su ne yapar? sıfır santigrat derecede donar. O zaman üç virgül yetmiş iki santigrat derece düşecekse o zaman benim çözeltimin donma noktası ne olmuş olur? Eksi üç virgül yetmiş iki santigrat derece olmuş olur. Şöyle diyoruz. Arasındaki fark kaç santigrat derecedir diyor. O zaman kaynama noktasından donma noktasını çıkartacağız farkı bulmak için. Kaynama noktası yüz bir virgül sıfır dört santigrat derece. Donma noktası da eksi üç virgül yetmiş iki santigrat derece olmuş oldu. Eksi eksi olunca toplama iş, işlemi yapıyorduk. Ben de o zaman buradan yüz bir virgül sıfır dört artı üç virgül yetmiş iki yaparsam buradan farkı yüz dört virgül yetmiş altı santigrat derece olarak buluruz. Doğru cevabım E seçeneği olmuş oldu. Detaylı anlatımları konu anlatımlarında yaptık. Bunların mantıklarını anlattık. Yani ben de biliyorsunuz seviyorum detaylı anlatmayı. Burada şöyle diyebiliriz, yani kaynama noktasında ben sabite baktığımda mesela kaynama noktası ortamda bir molal iyon varken benim kaynama noktam sıfır virgül elli iki santigrat derece artacak demek bu. Şöyle düşün, ben ortama bir molal sodyum klorür attığımda bir molal sodyum bir molal klor oluyorsa direkt şunu bilebilirsin. Yani toplam ortamda iki molal iyon varken de şunun iki kadar iki katı kadar kaynama noktam yükselir. Yani sıfır virgül elli ikinin iki katı bir virgül sıfır dört santigrat derece. Yani buradan bu yorumları kurmamız lazım. Ortamdaki toplam iyon derişimine bağlı özelliklerde. Yani donma noktası da düşüyordu. Ortamda bir molal iyon varken bir virgül seksen altı santigrat derece düşüyormuş. E o zaman burada ortamda iki molal iyon varken iki katı kadar, yani üç virgül yetmiş iki santigrat derece düşer. Yani direkt işlem yapmadan bile buradaki iyon sayısını falan gördüğünüzde bu soruları yapabilirsiniz. Gelin bakalım diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yukarıdaki grafik alüminyum klorür ve potasyum bromür sulu çözeltilerinin aynı ortamdaki derişimine bağlı kaynama noktalarını göstermektedir diyor. Buna göre A değeri kaçtır diyor. Şimdi bak, kaynama noktası aynıymış, T santigrat derecedir değil mi? Kaynama noktalarını gösteriyormuş. Şimdi alüminyum klorürü ben ortama iyonlaştırırken şöyle yapıyordum. Alüminyum klorür ortamda ne yapıyordu? Alüminyum üç artı. Şimdi bir tane alüminyum var, yükünü karşıdan aldı. Artı üç tane klor eksi şeklinde iyonlaşıyormuş. Şimdi o zaman şöyle. Ben buradan dört molal aldığımda, bakın molal derişim. O zaman şöyle diyelim, dört molal aldığımda bire bir üç oran olduğu için dört molale dört molal alüminyum, üç katı kadar on iki molal klor, yani toplam ortamda on altı molal iyon olur. Yani burada on altı molalken kaynama noktam T santigrat dereceymiş. Hemen şuraya yazalım. Şimdi diğer potasyum bromür tuzuma baktığımda da ortamda iyonlaştırırsam potasyum bromür ortamda potasyum bir A grubundadır, artı bir olur. Bir tane potasyum, bir, bir tane brom. Yani artı brom eksi şeklinde iyonlaştı. Bak şimdi ben buradan A molal aldığımda, A molal aldığımda ortamda A molal A molal varken benim, yani ortamda iki A molal varken buradaki sıcaklığım yine T santigrat derece oluyormuş. Bak kaynama noktası koligatif bir özelliktir. Ortamda iyon derişimleri aynıysa kaynama noktaları aynı olur. O zaman buradaki kaynama noktalarım aynıysa ortamdaki iyon derişimlerim de aynı olacaktır. Yani iki A eşittir on altı. A'yı da buradan ne bulmuş olacağım? sekiz molal bulmuş olacağım. D seçeneğim burada doğru seçenek demiş oldum. Yine bakın çok güzel bir soru. Alüminyum sülfat ve baryum klorür katılarının sulu çözeltilerinin aynı ortamda kaynama noktalarının eşit olabilmesi için diyor.
Çözelti derişimleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi bak alüminyum sülfatı ben burada iyonlaştıracağım. Hemen bu zor bir şey değil arkadaşlar. A L iki S O dört üç demiş oldum. Bak ben bunu iyonlaştırdığımda iki tane alüminyum. iki tane alüminyum yükünü karşıdan alabilirim. üç artı. Artı üç tane sülfat varmış. Bunun tamamını bir kök gibi düşünüyordum. üç tane sülfat yükünü nereden aldı? Karşıdan aldı. iki eksi. Birincisi artı, ikincisi eksiydi. Şimdi geldim. Baryum klorür için yapıyorum aynı şeyi. O zaman gitti. Bak baryumdan bir tane var. Yükünü karşıdan alacak. Baryum iki artı artı iki tane klor var. O zaman burada bir var. Gizli bir bir var. O zaman bunu da eksi yazmış oldum. Hemen bakalım. Şimdi kaynama noktalarının eşit olabilmesi için ortamdaki iyon derişimlerinin toplam iyon derişimlerinin eşit olması gerekmiyor mu? Burada deneyebiliriz arkadaşlar. Mesela ortama ben üç molal iyon aldığımda bire iki, üç oran varmış. üç molal alırsam iki katı altı molal alüminyum. Şimdi üçün üç katı dokuz molal sülfat. Toplam ortamda ne olur? on beş molal iyon olur. Bu toplam iyon derişimi. Şimdi beş molal ortama atarsam baryum klorürden bire bir oran olduğundan dolayı baryumdan beş molal, bire iki oran olduğundan dolayı klordan da on molal iyon olmuş olur. Toplarsam da burada yine bakın on beş molal olmuş oldu. A seçeneğinde ortamdaki toplam iyon derişimleri eşit olduğu için buradaki gibi olursa kaynama noktaları da eşit olabilir deriz. Diğer seçenekleri deneyelim. Mesela neden olmuyor onları görelim arkadaşlar. Mesela dört molal attım ortama. Bak alüminyum sülfattan iki katı kadar sekiz molal alüminyum olur. üç katı kadar yani dört molalin üç katı kadar on iki molal de sülfat olur. Toplam ortamda molal iyon olmuş olur.
yirmi.
Şimdi geldim mesela baryum klorürden diyor altı molal at. altı molal attım. Baryum klorürle baryum arasında bire bir oran var. altı molal atarsam altı molal baryum gelir. Baryum klorürden bir molal attığımda klordan iki molal ortama verildiğine göre altı molal atarsam on iki molal olmuş olur. Toplarsam bak burada ne olmuş oldu şimdi? on sekiz molal iyon olmuş oldu. Toplam iyon derişimleri eşit olmadığından bu olmaz. Aynı mantıkla sizler de diğerlerini yaptığınızda bu ortamdaki iyon derişimlerinin aynı olmadığını göreceksiniz. Burada sadece A seçeneğinde ortamdaki toplam iyon derişimi eşit olduğundan buradaki kaynama noktalarım, donma noktam, işte ortamdaki buhar basıncı eşit olabilir. Çünkü bunlar ortamdaki toplam neye bağlıydı? Koligatif özellik iyon derişimine bağlıydı. Gel bakalım diğer sorumuza geçelim. Ozmotik basınçla alakalı bir soru. üç farklı sistemde A ve B kaplarındaki sodyum klorür çözeltilerinin derişimleri aşağıdaki gibidir diyor. Buna göre A ve B çözeltileri arasında ozmoz olayı gerçekleşirken hangi sistemlerde A çözeltisinden B çözeltisine çözücü geçişi olur diyor. Şimdi ozmotik basınçta şöyle diyordum ben. Bir tarafta seyreltik çözeltim vardı. Bir tarafta derişik çözeltim vardı. Değil mi? Tuzlu suda ne yapmıyordu? Tuz geçemiyordu. Sadece su geçişi oluyordu değil mi arkadaşlar? Yani buradan buraya sadece çözücü geçişi olur. Çözücü.
Bak şimdi bir çözeltide ben şöyle derim. Homojen bir şekilde çözünen çözücünün her tarafına dağılır. Yani her tarafa eşit bir şekilde dağılması lazım. Normalde su geçebilse suyu dağıtıp mesela normal bir elinde bir bardak şekerli çayı düşün. Şeker her tarafına homojen olarak dağılır. Ama şöyle diyorduk ozmotik basınçta. Burada bu sefer su geçemeyeceği için seyreltik tarafın daha da derişmesi, derişik tarafın daha da seyrelmesi için ki bu çözeltiler temas halinde tek bir çözelti gibi davranmak istiyorlardı. O zaman şöyle deriz. Derişimlerin eşitlenmesi için derişimin, seyreltiğin derişiminin artması, derişik çözeltinin derişiminin azalması lazım. M eşittir N bölü V diyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle oluyor. Seyreltik tarafın derişiminin artması için bak bu çözünenin molü, tamam mı? Bu değişmeyecek. O zaman sadece su gideceği için su gideceği için ben burada hacmi azaltırsam benim derişimim artar, tamam mı? Yani sadece su seyreltikten derişiğe doğru geçer demiştik. Yine derişik tarafta M eşittir N bölü V yaparsam derişiğin de seyrelmesi için o zaman buradan buraya sadece su geçeceğinden dolayı bak hacim arttıkça çözünene dokunmuyorum. Çözünenin molü burada litre çözeltiydi. Hacim arttıkça o zaman benim derişimim azalacaktır. Yani burada seyrelecektir benim çözeltim. Belli bir süre sonra derişimler eşit olduğunda ben ne derim? Çözücü geçişi durur. O zaman şöyle deriz. Seyreltikten derişiğe doğru sadece su geçişi ozmotik basınçtır. Bu ozmotik basınç sayesinde gerçekleşir. Bana diyor ki A çözeltisinden B çözeltisine çözücü geçişi olsun. Yani A çözeltisi seyreltik, B çözeltisi derişik olsun. Bakıyorum şimdi sıfır dört sıfır iki burada A daha derişik olmaz. Şimdi sıfır beş sıfır beş eşit. Zaten burada çözücü geçişi olmaz. Ozmotik basınçtan bahsedemeyiz. Derişimlerin farklı olması lazım. Şimdi A'ya baktım sıfır altı molar, B'ye baktım sıfır sekiz molar. Bak A daha seyreltik. O zaman seyreltikten derişiğe sadece su geçerek seyreltik derişir, derişik seyrelir. Belli bir süre sonra derişimler eşit olunca çözücü geçişi durur. O zaman yalnız üç. Burada C seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Şimdi sorumuza baktığımızda yukarıda aynı şartlarda bulunan iki çözeltinin derişim donma sıcaklığı grafiği verilmiş. Buna göre A X B Y bileşiğinin formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada şöyle diyorum, C altı H on iki O altı var ya. Bak ortama ben üç molal attığımda benim donma noktam eksi T santigrat derece olmuş. C altı H on iki O altı. Ben bunu ortama attığımda ametal, ametal, ametal anlatmıştık. Moleküler bir yapı ortamda iyonlaşmıyordu. C altı H on iki O altı aqua şeklinde, yani ortamda iyonlaşmazdı. Yani burada moleküler yapılarda i'si bir olur. Ortama her zaman bir molal iyon verir. O zaman ben ortama üç molal iyon attığımda bire bir ise üç molale üç molal olmuş oluyor. Bu üç. Tamam mı? Ortamda üç molal tanecik varken benim donma noktam ne kadar olmuş? Eksi T santigrat derece. Yazalım. Çok güzel.
Şimdi diğer çözeltime baktığımda bak A X B Y. Ben bu A X B Y'yi ortama attığımda X tane A oluyormuş ortamda. Yükünü karşıdan alabilirsiniz. Birincisi artı demiştim, yani Y artı olur. Y tane B oluyormuş. O zaman şunu da X'i de tepesine attım. X eksi, ikincisi eksi demiş olduk. Şimdi ben bu çözeltiden ortama iki molal attığımda bak iki molal atıyorum. Şimdi ortamdaki donma noktası eksi iki T santigrat derece oluyor. Eksi iki T santigrat derece olmuş oluyor. Şimdi burada şu yorumu yapmam lazım. Ortamda üç molal iyon varken benim donma noktam T santigrat derece azalıyormuş. Yani eksi T santigrat derece oluyormuş. O zaman eksi iki T santigrat derece olması için ortamdaki toplam iyon derişiminin altı molal olması lazım. Yani iki molal attığımda altı molal. Yani benim bunu üç ile çarpmam lazım. Yani ortamdaki toplam iyon sayısının yani i'nin üç olması lazım. Bakalım. Şimdi A B. Bak bu ortamda A artı artı B eksi şeklinde iyonlaşır. Burada I ne? I eşittir iki. Şimdi baktım A iki B bir. Ben bunu ortama attığımda iki tane A artı artı ne olur? Bir tane B eksi. Bak ortamda ne oluyor? I eşittir üç olmuş oluyor. Yani böyle bir çözelti olabilir. Olabileceği soruyor zaten. ikiye bir. O zaman iki tane A bir tane B olur. Ben ortama iki molal attığımda dört molal A'dan iki molal B'den toplam ortamda altı molal iyon olur. O da üç molale T santigrat derece zaten benim donma noktam düşmüştü. Ortamda altı molal varken de iki T santigrat derece düşer ve donma noktam eksi iki T santigrat derece olur. Doğru seçeneğim burada ne diyeceğim? B seçeneği demiş olacağım. Bak bir, üç. Burada direkt I eşittir dört diyebilirsin. Mesela ikiye üç. Buradaki I ne? I eşittir beş. Burada üç var. Burada dört var. Buradaki I ne olmuş oluyor? yedi olmuş oluyor. i'nin üç olması lazım. B seçeneği doğru seçenek demiş oldum. Yine ozmotik basınçla alakalı bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki şekil birdeki sistem bir süre bekletildiğinde şekil ikideki duruma getiriliyor diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Ne dedik? İlk durumda benim çözeltime baktığımda X çözeltisi, Y çözeltisi var. Yarı geçirgen zar var. Buradan sadece ne geçebiliyordu? Çözücü geçebiliyordu. Demin anlattık. Şimdi nereden nereye doğru geçiş olmuş? Y azaldığına göre Y'den X'e doğru geçiş olmuş. Y'den X'e doğru. Ne dedim ben? Seyreltikten derişiğe doğru geçiş olur. Neden? Şimdi sadece su geçeceği için seyrek, seyrek tarafın derişimi artar. Derişik tarafında derişimi ne yapmış olur? Su geçerse sadece derişim azalır. Belli bir süre sonra derişim eşit olduğunda ki burada olduğu gibi derişimler, ben ne derim? Derişimler eşit. Ozmotik basınç unutma nereden nereye doğru oluyormuş? Seyreltikten derişiğe doğru. Seyreltiğin derişmesi, derişik çözeltinin de seyrelmesi, derişimlerin eşit olması için bu şekilde sadece çözücü, tuzlu sudaki su gibi düşünüyoruz. Olur demiş olduk. Ozmoz olayı gerçekleşmiştir diyor. Doğrudur.
Başlangıçtaki X çözeltisi Y çözeltisinden seyreltiktir diyor. Hayır. X çözeltisi ne olmuş? Daha derişik olacak. Çünkü su bu tarafa doğru gelmiş. Bu yanlış. Y çözeltisinden X çözeltisine çözücü geçişi olmuştur diyor. Evet dedim. Seyreltikten derişiğe doğru çözücü geçişi olur. Burada doğru seçeneğim C seçeneği bir ve üç demiş oldum. Çözünürlükle alakalı bir soru var şimdi. yirmi santigrat derecede hazırlanmış iki yüz seksen beş gram doygun çözeltinin iki yüz elli gramı suymuş. Buna göre grafikteki A değeri kaçtır? Şunu diyelim. iki yüz seksen beş gram çözelti var benim elimde. Bunun iki yüz elli gramı su. O zaman toplam çözelti iki yüz seksen beş ise otuz beş gramı da tuz olacak. Şimdi yüz gram su A gram maksimum çözebiliyormuş bu san-, bu sıcaklıkta. O zaman ben neyi bulayım? yüz gram su maksimum ne kadar çözebilir diyeyim. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak yüz çarpı otuz beş bölü iki yüz elli dedim. Sıfırlar birbirlerini götürsün. beşe böldüm yedi, beşe böldüm beş, on bölü beş ne yapar? iki yapmış olur. iki ile yediyi çarparsam da yüz gram su maksimum on dört gram tuz çözer. Doğru seçeneğim B seçeneği demiş oldum. Geldim dokuzuncu soruma. Aşağıdaki tabloda X maddesinin çözünürlüğünün sıcaklıkta değişimi verilmiştir diyor. Şimdi otuz beş santigrat derecede hazırlanan doymuş bir çözelti yirmi beş santigrat dereceye soğutulduğunda altmış gram X dibe çöküyormuş. Buna göre otuz beş santigrat derecede hazırlanan doymuş çözelti kaç gramdır diyor. Biz neye bakalım? yüz gram su için bakalım. yüz gram su aldığımda elime otuz beş santigrat dereceden yirmi beş santigrat dereceye geldiğimde şimdi otuz beş santigrat derecede otuz iki gram çözüyor. yirmi beş santigrat derecede de on yedi grama düşmüş. Ben otuz ikiden on yediyi çıkartırsam buradan on beş gram madde çökmez mi? Çöker. Değil mi? on beş gram çöker. otuz beşten yirmi beşe indiğimde yüz gram su için. Yazalım. yüz gram suda on beş gram X tuzu çökerse o zaman bana diyor ki doymuş çözelti altmış gram X çöküyor diyor. altmış gram çökmesi için kaç gram su almam lazım dedim. O zaman ne olur? dört katı dört katı yani buradan dört yüz gram su olmuş olur. dört yüz gram su da altmış gram X çöker dedik. Harika. Bana diyor ki otuz beş santigrat derecede hazırlanan doymuş çözelti kaç gramdır diyor. Şimdi yüz gram suyla otuz iki gram tuzu aldığımda ben otuz beş santigrat derece için yapıyorum. yüz gram suyla otuz iki gram bu otuz tuzu aldığımda çözelti doygun.
O zaman dört yüz gram su varsa benim elimde kaç gram tuz almalıyım? Yine buradan doğru orantı, yani dört katı dört katı ne yapmalıyım? yüz yirmi sekiz gram tuz almalıyım. Toplam çözeltiyi sorduğu için dört yüz gram su artı yüz yirmi sekiz gram tuz, toplam çözeltim beş yüz yirmi sekiz gram çözelti olmuş oldu. Doğru seçeneğim E seçeneği demiş oldum. Geldim son soruma. Yukarıda diyor X ve Y maddelerinin çözünürlük sıcaklık grafiğini vermiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi X maddesine baktığımda sıcaklık arttıkça çözebilme kapasitesi, çözünürlük neydi? Gram bölü yüz gram su. yüz gram suyun maksimum madde çözebilme kapasitesi. Sıcaklık arttıkça benim çözünürlüğüm ne yapıyor? Artıyor. Yani ha, böyle olunca ne demiştik? Endotermik çözümü oluyor. Endotermik, sıcaklık arttı mı çözünürlük artar. Y'ye baktığımda da egzotermik bir çözüm olmuş. Neden? Sıcaklık arttıkça Y'nin çözünürlüğü şekilde görüldüğü gibi azalmış. O zaman Y'nin çözünürlüğü de, yani bu soruda sormuyor ama Y'nin çözünürlüğü de egzotermik diyebilirim. Bir hatırlatmaydı. Zaten sen konu anlatımlarını dinledin. Şimdi bakalım T sıcaklığında çözünürlükleri eşittir diyor. T sıcaklığına baktığımda ikisinin de yüz gram sudaki çözebilecek madde kapasiteleri eşit olduğunu görüyorum. Bu doğrudur. Doymamış Y çözeltisi yeterince ısıtıldığında doymuş çözelti oluşur. Şimdi Y çözeltisine baktığımda mesela doymamış bir çözelti. Kapasite bu kadar olsun bu sıcaklıkta. Doymamış bir çözelti de şu kadar olsun mesela. Kapasite şu kadar eksik çözmüş yani baktığında. Ben sıcaklığı arttırırsam Y çözeltisinden. Şimdi gittikçe kapasite azalacak çünkü egzotermik çözünüyor. Belli bir süre sonra madde doymuş hale gelecek. Belli bir süre sonra da fazla çözünen çökmeye başlayacak. Çünkü neden? Grafiğin üstü aşırı doymuştu. Kapasitenin üstüne çıkıyor. Tamam mı? Yani belli bir süre sonra madde doymuş olur, sonra çökmeye başlar. Doymuş çözelti oluşur diyor. Doğrudur. Üçüncü öncülüm için baktığımda, şimdi şurayı silebilirim. Ben öyle demiştim. Hani sizlere bunları konu anlatımında anlatmıştım değil mi? Şu grafiği silelim. Şöyle baktık. Diyor ki bana üçüncüde doygun X çözeltisi yeterince ısıtılırsa doymamış çözelti olur. Şimdi X çözeltisine baktığımda bak doygunken kapasite bu kadar. Tam doygun diyelim. Bu sıcaklıkta bu kadar çözdü. Şimdi ben madde eklemeden sadece sıcaklığı arttırırsam bak gittikçe kapasitesi artıyor. Çözelti ne olmuş oluyor? Doymamış olmuş oluyor. Yani grafiğin altında. O zaman bu ne olmuş oldu? Doymamış çözelti oluşur demiş. Doğrudur. Burada E seçeneğim bir, iki ve üç doğru seçenek olmuş oldu. Arkadaşlar sorular orta kolay diyebileceğimiz, konu tekrar yapabileceğiniz ve konunun mantığını öğrenebileceğiniz sorularda. Daha zor sorular gelecek. Çözeceğim. Muhakkak çözeceğim. Sizler şimdi bu soruları kendiniz çözüyorsunuz. Koyacağım linki. Böyle bakmadan ilk önce kendiniz çözün, sonra çözümlere bakın. Umarım oturmuştur. Konunun mantığını anlamışsınızdır. Tabii ki de binlerce soru tipi var. Çözmemiz burada imkanı mümkün değil. Ama Şöyle diyebiliriz yani üniversite sınavında gelecek soru tipleri böyle olacak arkadaşlar. Çok fazla böyle aşırı çok zor soru tipleri karşınıza gelmeyecek. Kimyadan gelecek sorular zaten belli. O zaman ben şimdi burada kaldım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.